Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde yeni bir konuyla baş başayız. Bu dersimizde rica nasıl yapılır ve bu ricaya nasıl cevap verilir, onlarla ilgili bir alıştırma yapacağız. Hemen başlıyoruz. Request, rica demek, talep demek, istekte bulunmak demek. Buradaki isteklerimiz kırmızıyla gösterilmiş. Nedir bu isteğimiz? Nedir bu ricamız? Nedir bu talebimiz? Can I have a glass of water? Bir bardak su alabilir miyim? Diye birisi bize bir ricada bulunuyor. Biz bu ricaya nasıl cevap vereceğiz? Şıklara bakacağız. 11 tane cevabımız var. Uygun olan hangisi ise onu tercih edeceğiz. Dördüncüye bakalım. Diyor ki dördüncüde, of course there's a bottle on the table. Bir bardak su alabilir miyim? Tabii ki masanın üstünde bir şişe su var. Yani cevabımız 4. Hemen işaretleyelim. İkinci de ne diyor bize? Bakalım hemen. Diyor ki, do you mind? Sakıncası var mı? Sizi rahatsız eder mi? Yani yapabilir miyim? Edebilir miyim diğer bir ifadeyle. If I make a phone call. Bir telefon görüşmesi yapabilir miyim? Telefon görüşmesi yapmamın bir sakıncası var mı diye soruyor. Yine şıklara bakıyoruz. Yedinci de diyor ki bize, no, that's all right. Hayır, sakıncası yok. If it's a local call. Eğer o yerel bir aramaysa, yani yurt içi bir aramaysa diğer ifadeyle. Do you mind if I make a phone call? Bir telefon görüşmesi yapabilir miyim? Ve telefonunuzu kullanabilir miyim? Sakın, no, that's all right. Hayır, sakıncası yok. Kullanabilirsiniz. If it's a local call, eğer yerel bir arama ise. Could you repeat that please? Could you repeat that please? Bir daha tekrarlar mısınız? Bir daha söyler misiniz? Oh, sorry. I said it costs $15. O, affedersiniz. 15 dolar olduğunu söylemiştim. Demek ki bir şeyin fiyatı sorulmuş. Verilen cevap da duyulmamış. Oh, sorry. I said it costs $15.
Could I speak to you for a moment? Could I speak to you for a moment? Sizinle bir dakika görüşebilir miyim? Yes, of course. About what? Elbette. Ne hakkında? Would you mind if I looked at your books? Would you mind if I looked at your books? Kitaplarınıza bakmamın sakıncası var mı? Not really. Hayır. Gerçekten yok. Hayır yok. You can borrow some if you want. You can borrow. Ödünç alabilirsin. You can borrow some. Birkaç tanesini ödünç alabilirsin. If you want, eğer istersen. Is it okay? Olur mu? Hani yapabilir miyim? If I don't join. Katılmasam olur mu? Your party tomorrow. Yarınki partinize katılmasam olur mu? 3. Well, not really. Yani olur. Why can't you come? Niçin gelemeyeceksiniz? Niçin katılamayacaksınız? Could you move over, please? Could you move over, please? Şuraya geçebilir misiniz? Öteye gidebilir misiniz? Kenara kayabilir misiniz? Yes, sorry. Elbette. Tabii ki. Evet, affedersiniz. I didn't realize. Fark etmedim, anlayamadım, düşünemedim. You wanted to sit down. Oturmak istediğinizi. Could you move over, please? Kenara kayar mısınız? Ya şuraya geçer misiniz? Yes, sorry. Elbette. Affedersiniz. I didn't realize. Fark edemedim, anlayamadım. You wanted to sit down. Oturmak istediğinizi.
Could you lend me 20 pounds, $20 please? Bana 20 dolar ödünç verebilir misiniz? I suppose so. Sanırım verebilirim. But I need it back. Ama ben onu geri istiyorum. Before Friday. Cuma'dan önce. Bana 20 dolar borç verebilir misiniz? I suppose so. Sanırım yapabilirim. Sanırım verebilirim. But I need it back before Friday. Ama onu 20 dolarımı Cuma'dan önce geri isterim veya Cuma'dan önce ona ihtiyacım var. Do you mind? Sakıncası var mı? If I turned up the volume. Sesi artırmamın, sesi yükseltmemin, biraz daha ses vermemin sakıncası var mı? No, not at all. No, not at all. Hayır, yok. The remote control's here. Uzaktan kumanda burada. Veya buyurun işte uzaktan kumanda. Can I come round to your house after school? Can I come round to your house after school? Okuldan sonra size uğrayabilir miyim? Okuldan sonra size gelebilir miyim? Well, my mom is not feeling well. Annem kendini iyi hissetmiyor. Maybe another time. Belki başka bir zaman. Well, my mom's not feeling well. Maybe another time. Annem kendini iyi hissetmiyor. Belki başka bir zaman. Could you tell me? Bana söyleyebilir misiniz? Where the nearest bank is, please? En yakın bankanın nerede olduğunu bana söyleyebilir misiniz? I'm sorry. I am not from around here. Üzgünüm. Buralı değilim. Yani buralarda oturmuyorum. En yakın bankanın nerede olduğunu bilmiyorum.
That's the end of this video team. Thanks for watching the videos. I hope these videos are useful for you. Bye bye.